Biz Kahramanmaraş Kervan Lezzet Grubu olarak arkadaşlar Kahramanmaraş'ta sekiz tane bizim şubemiz var. Türkiye geneli de yüz otuz beş bin noktaya Alpedo markasıyla hizmet veriyoruz biz Kahramanmaraş'tan. on altı ülkeye de ihracat yapıyoruz. Tabii kervanın bir şeyi var, yani bir ne derler ona, bir tarihi var, geçmişi var. bin dokuz yüz altmış yılında kırıl, kurulmuş bir şirketimiz. on üç yaşında ben babam getirdi, ustama teslim etti. İşte eti senin, kemiği benim diyerek. Hem benim ustam hem benim kayınpederim oldu. Tabii kervan e, arkadaşlar on kişiyle bir yolculuğu oldu. Mutlaka Trabzon Caddesi Kahramanmaraş'ta orası biz her zaman deniz deriz yani. Düşünün, bir köyü düşünün, bir e, şehri düşünün. Orada e, bir yolculuk başladı. Kervan olarak oraya ilk şubemizi açtık. Tabii orada yine hedeflerimiz vardı. O hedeflere ulaşmak için gerçekten gecemizi gündüzümüze kattık. Büyük mücadeleler verdik. Oradan düşünün on kişiyle şu anda Kervan Lezzet grubunda bin üç yüz tane çalışan oldu arkadaşlar. Yani ben hep şunu söylüyorum öğrenci kardeşlerime. Ee, diyorum ki babamızın varlığı olabilir, babamızın işi olabilir, babamızın gücü olabilir. Bence e, simit satalım, su satalım. E, kendi kazandığımız paramızla kendimiz bir iş yeri kurmamız bence daha doğru diye düşünüyorum.
Kazandırdığı bir e, restoran, kafe, yeni nesil bir işletmenin kısa bir tanıtımını da arkadaşlara müsaade ederseniz takdim edelim.
Tabii.
Kervanhan dediğim gibi bölgede tek, Türkiye'de de çok sayılı, e, pek çok ödül aldı bu işletme. E, adeta bir gastronomi merkezi haline geldi. Kısaca Kervanhan'ı tanıyalım.
İşte bu arkadaşlar daha bir tanesi. <laughs> Düşünün, yüz metrekareli dükkandan çıkıyorsun. Ya aslında sözün özü şu arkadaşlar, dürüstlük ya. Dürüst olacaksın, hedefin olacak. Yani Allah da yardım ediyor. Yani gerçekten tabii burada şu anda İstiklal Üniversitemizle beraber e, ortaklaşa bir e, şey yaptık arkadaşlar. Sözleşme imzaladık. Şu anda e, gastronomi bölümü var ya üniversitede. O kardeşlerimiz beraber sizler gibi öğrenci kardeşlerimizi şu anda orada sekiz tane şubemizde ne yapıyoruz? Onar kişi, yirmişer kişi e, şu anda o kardeşlerimiz gelecekler bu Kervanan'da olsun, işte diğer Kristal Şubesi, Bistro Şubesi'ndeki mutfaklarda ne olacaklar biliyor musunuz? Usta olacaklar arkadaşlar. Onlara da o fırsatı verdik biz. E, olmadı Türkiye'nin her bölgesinden olabilir. Gidecekler burada. Ne yapacaklar? İşte herhangi bir restoranda, herhangi bir lokantada, işte böyle çok güzel yerlerde ustalık yapacaklar. Onlar da e, yetiştirecekler. Yine aynı bizim gibi o gençleri sahaya sürecekler. Yani olandan hiçbir zaman zarar gelmez. Olandan her zaman fayda gelir diye düşünüyorum ben. E, ben tekrar bu güzel organizasyonu yapan e, hocalarımıza, e, herkese ben çok teşekkür ediyorum.